sekiz Kasım'da ne olacak? Wow! Arkadaşlar iki yüz senedir canlı yayınlarda iki bin yirmi ikinin Kasım ayının önemli olduğunu ve daha hikayelerimde, Instagram hikayelerimde ise Eylül, Ekim ve Kasım'ın zirve yapacağı ama her anlamda, ekonomik anlamda, e, siyasi anlaşmalar e, anlamında, e, yıkımlar anlamında, e, devletler arası anlaşmalar, huzursuzluklar anlamında. Yani bu bir tek e, sekiz Kasım sizin bahsettiğiniz bir sürü video var. Bu içerik sadece sekiz Kasım'a özel değil. Öncelikle bu konuda içiniz rahat olsun. Çünkü bunlar yüzyıllar öncesinden bu anlaşmalar yapılıp imzalandığı için, bizim oynayacağımız sahneler yüzyıllar öncesinden hazırlandığı için, yani wow yapılacak, yani yapmak yerine biz bu sorunların içinden nasıl çıkabiliriz? Biz bu sorunlarla e, ailemizi nasıl kurtarabiliriz? Nasıl yeni dünyaya ayak uydurabiliriz? E, biz yeni dünyada bu asgari ücret ya da e, ne bileyim e, kriz anlamında e, farklı ne yapabiliriz ki e, kendimize ve ailemize daha farklı, faydalı olabilelim? E, herkesin geçim sıkıntısı var, gelecekle alakalı kaygıları, korkuları var. E, Türkiye değil, dünya genelinde bu var. İşte burada oturup düşünmemiz lazım. Yeni dünyaya bizler nasıl e, davranarak anlayabiliriz? E, ne yaparsak, ne hissedersek, izlediklerimizden ya da din, e, dinlediklerimizden sohbet esnasında, yani bunların sonucunda bize kattıkları ne? Korku, korku olmasın arkadaşlar. Geneliniz korku cevabını veriyor. Korkunun içinden hayatta kalmak adına yeni şeyler üretmelisiniz. Çabalaması, öncelikle çabalamak en önemlisi. Üretmek en önemlisi. Asgari ücretle geçiniyorsanız artık farklı dallara yönelmelisiniz. Artık yeni dünya, yeni sistem sizlerden bunları istiyor. Yüzyıllar öncesinden beri çalışan toplum yeteri kadar onları doyurduğu için, yani e, en üstümüzde olanları yeteri kadar doyurduğu için artık biz doyduk. Sizlere ihtiyacımız yok. Sadece akıllılar, üretenler bizimle birlikte yol alsın. Yani e, yüz kişiye asgari ücret dağıtmaktansa, örnek veriyorum, ya da yüz esnaf olacaksa üç tane beş tane olsun ama gerçekten hakkı olan, gerçekten üreten ve emek kazansın boyutundalar. Yani dediğim gibi sekiz Kasım değil, on bir Kasım'dan sonrası için olabilir. on bir Kasım'dan sonrası çok önemli arkadaşlar, gerçekten her anlamda. E, bunun haricinde birazdan güneş tutulmasıyla alakalı bir video da çekeceğiz. E, size söylemek, anlatmak istediklerim bu. E, radyasyondan e, korunmak için e, camlarınıza e, kurşun e, tabletler almanızı önermiştik. Bizim spreylerimiz de var. Radyasyonu düşüren arkadaşlar, ampullere, elektronik bütün aletlere ve camlarınıza da kullanabilirsiniz.